Hinduizmin kutsal metin külliyatı, hem derin felsefi sorgulamaları hem de zengin mitolojik anlatıları barındırır. Bu külliyatın önemli bir bölümünü itihasalar, destanlar ve Puranalar oluşturur. Vedalar ve Upanishadlar gibi Shruti, vahiy ürünü, metinlerine kıyasla Smriti, hatırlanan, insan ürünü, kategorisinde yer alsalar da, Hinduizmin halk katmanlarına yayılmasında, ahlaki değerlerin öğretilmesinde ve dini pratiklerin şekillenmesinde paha biçilmez bir rol oynamışlardır. Bu metinler, sadece dini inançları değil, aynı zamanda Hint toplumunun kültürel, sosyal ve etik dokusunu da derinden etkilemişlerdir. Birinci İtihasalar, Büyük Destanlar. İtihasa kelimesi Sanskritçe'de, böylece oldu veya gerçekten yaşandı anlamına gelir ve genellikle tarih veya destan olarak çevrilir. Hinduizm'de iki ana itihasa vardır, Ramayana ve Mahabharata. Bu destanlar, sadece hikayeler değil, aynı zamanda dini, ahlaki ve felsefi öğretilerin taşıyıcısıdır. Ramayana. Yazarı, geleneksel olarak Bilge Valmiki'ye atfedilir. Konusu, Ramayana, Kosala Krallığı'nın prensi Rama'nın hayat hikayesini anlatır. Rama, ideal bir kral, eş, oğul ve kardeş olarak Dharma'nın, doğruluk ve görev, kişileşmiş hali olarak tasvir edilir. Destan, Rama'nın üvey annesi Kaikeyi'nin komplosu sonucu on dört yıl sürgüne gönderilmesi, eşi Sita'nın Lanka kralı İblis Ravana tarafından kaçırılması ve Rama'nın kardeşi Lakshman ve maymun generali Hanuman'ın da yardımıyla Sita'yı kurtarmak için Ravana ile yaptığı savaşı konu alır. Sonunda Rama, Sita'yı kurtarır, Ravana'yı yener ve Ayodhya'ya dönerek tahta geçer. Ramayana'nın işlediği konular. İdeal insan modelleri, Rama, ideal erkek, kral, eş, oğul, Sita, ideal eş, kadın, Lakshman, ideal kardeş, Hanuman, ideal adanmış ve hizmetkar gibi karakterler, Hindu toplumunda nesiller boyu örnek alınacak ahlaki ve etik modeller olarak sunulur. İyilik ve kötülük mücadelesi, destan, Dharma, iyilik ile Adharma, kötülük arasındaki evrensel ve sonsuz mücadeleyi simgeler. Rama'nın Ravana'yı yenmesi, kötülüğün eninde sonunda iyilik karşısında yenileceğini gösterir. Aşk, sadakat ve fedakarlık, Rama ile Sita arasındaki derin aşk ve sadakat, destanın duygusal çekirdeğini oluşturur. Karakterlerin birbirlerine, ailelerine ve görevlerine olan bağlılıkları, fedakarlık ruhuyla vurgulanır. Aile değerleri, Ramayana, aile bağlarının, hiyerarşinin ve karşılıklı sorumlulukların önemini öğretir. Babaya itaat, kardeşler arası sevgi ve eşler arası sadakat gibi temalar işlenir.
Mahabharata. Yazarı, geleneksel olarak Bilge Vyasa'ya atfedilir. Konusu, Mahabharata, dünyanın en uzun epik şiirlerinden biridir ve yaklaşık yüz bin dörtlük içerir. Ana hikaye, Kuru Hanedanı'nın iki kolu olan Pandavalar, beş erdemli kardeş ve Kauravalar, yüz kötü kuzen, arasındaki taht mücadelesini ve bunun sonucunda yaşanan büyük savaşı, Kurukshetra Savaşı, anlatır. Destan, savaşın korkunç sonuçlarını, karakterlerin ahlaki ikilemlerini ve yaşamın felsefi gerçeklerini ele alır. Destanın en önemli bölümü, Lord Krishna ile Pandava Prensi Arjuna arasındaki diyalogları içeren Bhagavad Gita'dır. Mahabharata'nın işlediği konular. Dharma, Karma ve Moksha, destan, bu temel Hindu kavramlarını çok sayıda hikaye, karakter ve olay örgüsü aracılığıyla işler. Her karakterin eylemleri ve bunların karmik sonuçları gösterilir. Savaşın ahlaki ikilemleri üzerinden Dharma'nın karmaşıklığı ve Moksha'ya giden yollar tartışılır. Savaşın ahlaki ikilemleri, Kurukshetra Savaşı, sadece iki aile arasındaki bir çatışma değil, aynı zamanda insanın kendi içinde ve toplumda yaşadığı ahlaki ve etik mücadelelerin bir metaforudur. Arjuna'nın savaşma isteksizliği ve Krishna'nın ona Dharma'yı hatırlatması, yaşamın zor kararlarını ve görev bilincini vurgular. İnsan doğasının karmaşıklığı, destan, iyi ve kötü karakterleri, kahramanlık ve ihanetleri, sevgi ve nefreti işleyerek insan doğasının tüm yönlerini gözler önüne serer. Karakterlerin gri alanları, ahlaki mutlakiyetçilik yerine daha nüanslı bir etik anlayışı sunar. Siyasi ve toplumsal yapı, Mahabharata, Antik Hint krallıklarının siyasi sistemlerini, yönetim biçimlerini, yasalarını ve sosyal normlarını detaylı bir şekilde tasvir eder. Kast sistemi, krallık, adalet ve haksızlık gibi konular işlenir. Bhagavad Gita, destanın kalbi olan bu bölüm, Krishna'nın Arjuna'ya öğrettiği felsefi bilgileri içerir. Karma Yoga, sonuçlara bağlanmadan eylem, Jnana Yoga, bilgi yolu, Bhakti Yoga, adanmışlık yolu ve Atman Brahman birliği gibi temel öğretiler burada sunulur. Bu, destanın en büyük felsefi katkısıdır. İkinci Puranalar, mitolojik ve tarihsel anlatılar. Puranalar, Sanskritçe'de eski veya antik anlamına gelir ve genellikle M S üçüncü yüzyıl ile on altıncı yüzyıl arasında derlenmiş, mitolojik, dini ve tarihi anlatılar içeren geniş bir metin koleksiyonudur. Toplamda on sekiz Mahapurana, Büyük Purana ve birçok Upapurana, yardımcı Purana bulunur. Puranalar, Vedaların soyut felsefesini ve ritüellerini halkın anlayabileceği hikayeler, mitler ve alegoriler aracılığıyla somutlaştırır. Puranaların işlediği konular. Geleneksel olarak, her Purana beş ana konuyu, Pancha Laksana, işler. Sarga, yaratılış, evrenin yaratılış süreci. Pratisarga, yeniden yaratılış, yıkım, evrenin periyodik olarak yok olması ve yeniden yaratılması.
Vamşa, soy kütükleri, tanrıların, bilgelerin, rişiler ve kralların soy ağaçları ve nesilleri. Manvantara, Manu dönemleri, farklı Manuların, insanlığın atası, hüküm sürdüğü kozmik döngüler. Vamşenacharita, hanedanların tarihi, Güneş, Surya Vamşa ve Ay, Chandra Vamşa, hanedanlarının efsanevi tarihleri. Bu ana konuların yanı sıra, Puranalar çok daha geniş bir yelpazede konuları ele alır. Tanrıların mitolojik hikayeleri, özellikle Vishnu, Shiva ve Shakti'nin farklı tezahürleri, maceraları, mucizeleri ve iblislerle savaşları detaylı bir şekilde anlatılır. Her bir Purana genellikle belirli bir tanrıyı yüceltir, Ö R N. Vishnu Purana, Shiva Purana, Bhagavata Purana gibi. Ritüeller ve ibadet şekilleri, çeşitli dini ritüellerin, festivallerin, oruçların ve puja, tapınma, yöntemlerinin nasıl uygulanacağı hakkında talimatlar verir. Bu, halkın dini pratikleri öğrenmesini ve uygulamasını kolaylaştırır. Tirtalar, kutsal yerler, farklı haç yerlerinin, tirtalar, kutsallığını, buraların mitolojik önemini ve ziyaret etmenin faydalarını anlatır. Ahlaki öğretiler ve dharma, ahlaki hikayeler ve örnekler aracılığıyla dharmanın ilkeleri, erdemli yaşamın faydaları ve kötü eylemlerin karmik sonuçları öğretilir. Kozmoloji ve astronomi, evrenin yapısı, gezegenlerin hareketleri ve zamanın döngüsel doğası hakkında mitolojik ve bazen de proto-bilimsel açıklamalar içerir. Sosyal hukuk ve adetler, dönemin sosyal kuralları, kastların görevleri, evlilik ve aile yaşamı hakkında bilgiler sunar. Üçüncü toplumsal etkileri. İtihasalar ve Puranalar, Hindu toplumunun dini, ahlaki, kültürel ve sosyal dokusunu derinden etkilemiştir. Onların toplumsal etkileri çok yönlüdür. Dini ve ruhani etki. Bhakti, adanmışlık geleneğinin yayılması, bu metinler, kişisel bir tanrıya olan sevgi ve adanmışlık yolunu, Bhakti Yoga, popülerleştirmiştir. Vedaların soyut ve ritüel odaklı yapısına kıyasla, Puranalar ve itihasalardaki hikayeler, tanrıları daha erişilebilir ve insan duygularına yakın kılar. Bu, Tanrı ile kişisel bir ilişki kurmayı teşvik etmiştir. Mitolojik birikimin oluşumu, Hindu mitolojisinin temelini oluşturmuşlardır. Tanrıların ve avataraların hikayeleri, evrenin işleyişi, Dharma'nın önemi ve kurtuluşa giden yollar hakkında halkın anlayabileceği bir dil sunmuştur. Tapınak kültünün gelişimi, Puranalar, tapınak mimarisi, idollerin, murti, yapımı ve tapınak ritüelleri hakkında detaylı talimatlar vererek tapınak kültürünün gelişmesine büyük katkı sağlamıştır. Dini hoşgörü ve senkretizm, farklı tanrıların hikayelerini ve birbirleriyle olan ilişkilerini anlatarak, Hinduizm içindeki farklı mezhepler, Şivacılık, Vişnuculuk, Şaktizm arasında bir denge ve hoşgörü sağlamıştır.
Tüm tanrıların nihayetinde tek Brahman'ın tezahürleri olduğu fikrini pekiştirmiştir. Ahlaki ve etik etki. Ahlaki modeller ve erdemler, Ramayana'daki Rama ve Sita gibi ideal karakterler, Hindu toplumunda adalet, dürüstlük, sadakat, fedakarlık, cesaret ve görev bilinci gibi erdemlerin öğretilmesinde ve benimsenmesinde merkezi bir rol oynamıştır. Mahabharata ise Dharma'nın karmaşıklığını ve ahlaki seçimlerin sonuçlarını farklı karakterler üzerinden göstererek derin etik dersler sunmuştur. Dharma'nın içselleştirilmesi, bu metinler, Dharma kavramını sadece felsefi bir ilke olmaktan çıkarıp, günlük yaşamda karşılaşılan pratik durumlar üzerinden somutlaştırarak halkın daha iyi anlamasını sağlamıştır. Karma ve samsara gibi kavramlar, bu hikayeler aracılığıyla daha anlaşılır hale gelmiştir. Toplumsal normların pekiştirilmesi, aile içi ilişkiler, evlilik, kralların görevleri, sosyal sorumluluklar gibi konularda toplumsal normları ve değerleri pekiştirmişlerdir. Kültürel ve sanatsal etki. Sanat ve mimariye ilham, itihasalar ve Puranalar, Hint sanatı, heykeltıraşlık, resim, müzik, dans ve mimarisi için sonsuz bir ilham kaynağı olmuştur. Tapınakların duvarlarındaki kabartmalar, freskler ve heykeller genellikle bu metinlerde anlatılan mitolojik sahneleri ve tanrısal figürleri tasvir eder. Edebiyat ve dilin gelişimi, Sanskrit edebiyatının ve daha sonraki bölgesel dillerdeki edebiyatların gelişimini derinden etkilemişlerdir. Sayısız oyun, şiir, şarkı ve hikaye bu destanlardan ve Puranalardan esinlenerek yazılmıştır. Halk kültürü ve gelenekleri, bu metinler, halk masalları, tiyatro oyunları, festivaller ve ritüeller aracılığıyla nesiller boyu aktarılmış ve günlük yaşamın ayrılmaz bir parçası haline gelmiştir. Sosyal ve politik etki. Kast sistemi, Dharma Shastraları gibi doğrudan hukuki metinler olmasalar da, itihasalar ve Puranalar, kast sisteminin ve varnaların toplumsal rollerinin meşrulaştırılmasına dolaylı olarak katkıda bulunmuşlardır. Ancak, Bhakti akımları aracılığıyla kast sınırlarını aşan ruhani eşitliği de savunmuşlardır. Krallık ve yönetim, kralların Dharma'ya uygun yönetimi ve adaletin önemi gibi konular, yöneticiler için birer rehber niteliği taşımıştır. İtihasalar ve Puranalar, Hinduizmin sadece entelektüel seçkinlere değil, aynı zamanda geniş halk kitlelerine ulaşmasını sağlayan, onlara dini ve ahlaki rehberlik sunan, kültürel kimliklerini şekillendiren ve nesiller boyu aktarılan canlı metinlerdir. Onlar, Hinduizmin dinamik, kapsayıcı ve evrensel bir din olmasındaki anahtar unsurlardan biridir.